Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın, telefon biraz sallanıyor arabada. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Arkadaşlar bugün değerli bir arkadaşım var. Onun akrabaları var bir köyde. O arkadaşlar için bir tane dişi götürüyorum. Davarlarında erkek köpekleri var ama dişi köpekleri yokmuş, davara gidecek. Ben de bizim dişilerden birini götürüp davara bırakacağım emanet olarak. Orada duracak. Kızan olduğunda getirip karoyla eşleştirip tekrardan davara götürüp bırakacağım. Biliyorsunuz ben fazla köpek taşıyamıyorum çiftlikte. Ne kadar az olursa benim için o kadar iyi. Davarlara gönderiyorum dişileri. Kızan oldukları zaman getirip çiftleştirip tekrar salıyorum davara. Arkadaşlar bu benim kobra dişi. Yine bizim itlerin soyundan. Yani boyu biraz ufak ama kırk ton yürek var bu itte. Hani evde yatacağına kafeste davara gitmesi daha iyi bizim için. Birkaç zaman sonra kurt yıktığını duyarız bu dişinin inşallah orada. Çünkü acayip uyanık bir dişi dağda. Ben sınamadığım iti damızlık tutmuyorum biliyorsunuz. İlla ki dağda sınarım köpekleri. Bunu çok sınadık, davara çok gitti. İnşallah orada da yüzümüzü kara çıkartmaz. Arabada bile koku alıyor arkadaşlar. Dağlar izliyor bak. Öyle uyanık bir dişi ki. Gözlerinden belli oluyor zaten ne oldu. Bunda da bir metre ağız var yine arkadaşlar. Bizim kobranın cinsi. Anılardan ağız göz onlara çekmiş aynı. Bahar da geldi, sular coştu, her taraf yemyeşil. Nerede çeşme görsem dururum artık. Çeşme suyunu, akarsuyu çok seviyorum. Buz gibi su vallahi, hayat hayat. Şehrin suları insanın ömrünü kısaltıyor.
Sizin yerinize de içtim. Karşıda bir sürü var. Arkadaşlar eşek de tam karşıda tepede duruyor. Da sürüde it yok herhalde. Yoksa şimdi arabayı kovalarlardı. Yollarda pek iyi değilmiş. Bir yandan zahmetli, bir yandan da keyifli iş ya. Buralara yiğit araba lazım. Yoksa her araba gelmez. Daha yukarı tırmanıyor bakalım. Arkadaş bizi bekliyor arkadaşlar. Barkana oraya atmış. İti de yanında bekliyorlar. Yol uzundu. Yollar da çok kötüydü. İçim dışıma çıktı vallahi. En sonunda geldik.
Var da evde sekiz aylık.
Yani burada boğuşsun.
Yok onu getirmedim. Bunları Hadi çekil hadi. Hadi çekil. Bir şey etmezler ha. Çekil.
Davarda erkek itleri var arkadaşın.
Gel.
Bunların yanında gezecek arkadaşlar. Erkek itleri de çok güzel, muazzam kurtçu itler bunlar. Hani kurt yıkmışlıkları da var bunların.
Koş.
Bizim kobrada zaten kanıtlı. Bunların önü sıra gezecek burada. Erkeklere bir dişi it lazımdı. Artık buralarda sefasını sürsün. Mermi gibidir kancık, biliyor musun? Yani arar böyle, hiç durmaz, sağa sola arar. Öyle salak bir şey değil. Çok uyanıktır. Birkaç gün bağla yedeğinde gelsin.
Yok onu alıştırın ben.
He, bir anda bırakma, o gider. Öyle salak gibi yatan bir it değil.
Yok. Kırçıl da aynı.
Tamam işte erkek itlerine tam uyar yani, onları gezdirir. Zaten görürlerse de önünden bir şey kaçmaz.
Zaten durmuyor o. Bizim kırçıl da durmuyor zaten.
Kurt nasıl? Kurt var mı buralarda?
Bunlar orada kurt olur mu?
Ey maşallah. Gördüğünüz laf arkadaşlar. İki tane erkek itin.
İki abi.
Ee, bir tane sarı dişi vardı, onu başka yere verdin ha mi?
He onu verdik abi.
İyi yapmışsın. Ha bu burada dursun. İstediğin kadar davara götür. Bize sadece kızan olduğu zaman haber vereceksin. Erkek itlerini koymayacaksın.
O kolay ha.
He, kancıyı içeri kapatacaksın. Erkek itleri koymayacaksın.
O, o, o kolay.
Bana haber vereceğim. Ben itimi getireceğim. Çiftleştireceğim. Bana enikleri lazım kurnayınca. Yoksa istediğin kadar dursun dişi sende.
Görmüyor mu burada ya?
Bu sol tarafta oluyor. Bura Karadağ. Birisi duymuştursun belki.
Ha şöyle.
Karasuların bu yanı ora oluyor.
Ha.
Yani yağmur yağarsa oluyor abi. Olmaz değil.
Ama buralara yağmış ellem. Yeşillik bol. Bizim orada yeşil yok.
Yo bu daha ot mu bu abi? Daha ot değil yani her seneye göre.
Arkadaşla bir de Karademlik'te çay içek.
Yani geçen senekine göre iyi bu sene de.
Gelmişken yorgunluğumuzu alsın arkadaşlar.
Önceki senelere göre şey değil.
Sen hangi bu koru
Ben çok severim dağda davarın yanında çay içmeyi, eşek yanında olacak, itler yanında.
Bu koru koya. He, şu karşı koyaklanan yer.
Ha, koru koya.
He, ora bizim köyün mezrası, ben Çorumluyum. Şeker, şeker kullanıyorum ben. Aç aç aç. Ya sen ben şöyle. Şeker ne kadar?
Gel baba bu tarafa doğru yiyecek, yiye gel.
Başlayayım da çekeceğiz buradan.
Beri gel.
Amcama da çayda.
Gelmişken bir de çayımızı içek dedik arkadaşlar. Karademlik'te çay iyi oluyor. Sağ olsun arkadaş demlemiş biz gelmeden. İşi rast gelsin.
Şöyle çek.
Eh, kara demliğe bakın.
Davar yürürken de çeken mi?
Aa, o tarafa doğru gidiyor.
Gitsinler yürürken çek. Bas gel.
Bir hayli hele gidiyorlar.
Küçük.
Bak kancıyı görüyor musun kancıyı? Bak bak. Kancağa bak kancağa.
Görüyor musun? Görüyor musun? Gel.
Çok uyanıktır biliyor musun? Hiç öyle şey yoktur.
Ya bunlar şey, bir şey görmeyene kadar şey etmezler yani, biliyorlar.
Dişi çok uyanıktır. Bunlar çok dolandı. Yani aha dedim hemen tetikte.
Yok yok bunlar da aynı. Bunlar şey şeyine bak.
Mahalleye dedim yani güvenebileceğim kimse varsa götürün davara bırakın. Bizim orada
Abi inşallah yani şey olmaz yani bakımda ne de sıkıntı yok işte inşallah. Pro gel.
Gel. Gel. Kuru gel. Çekiyorum.
Aslan parçası sürüyü bekliyor arkadaşlar. Erkekler çok güzel. Ama işte dişi kızan olduğu zaman mecbur geleceğiz, alacağız buradan. Götürüp bizim itlerle eşleştirip geri getireceğiz. Veyahut karoyu buraya getiririm sizler için, bir de burada video çekerim karoyla. Hani çiftleştiğini sizler de görürsünüz hangi itle.
Çayımızı içtik kara demliğiyle. Bütün yorgunluk gitti arkadaşlar. Şu manzarayı da izledim mi tamam, değme keyfine. İnsanın çoban olası geliyor vallahi. Bayağı hevesleniyorum. Yakın bir zamanda ben de inşallah başlarım böyle işlere. İtleri de böyle gezdirerek. Arabadan çekiyorum size videoyu. Artık olduğu kadar. Kobra orada bağlı, ağaca bağladık. Aşağıları izliyor. Daha gelir gelmez çoban arkadaş girdi itleri hiç kafayı dikti, etrafı izliyor böyle. Çok uyanık, çok acayip bir şey.
Yok başlamadım. Bu ay ondan sonra başlayacağım. Bu daha ufak ya, daha insanlar başladı bu zaman. Yani
Nasip olursa burada yavruladığında bir çifeniğini buraya bırakacağım. Burada yetişsinler de vardı.
e, onu yeme girerken ben kırdım da o da kuzuladı. Evde tutuyordu. O da kuzuladı. Geliyor. Gel. Azarladık ya, yavaşladılar. Köpekleri diyor azarladık ya.
Vallahi güzel video oldu arkadaşlar. Gelmişken dedim sizler için de bazı görüntüler alım diye. Sizler de izleyin dedim. İtleri gezdirmek bayağı sorun oluyordu. Sağa sola götürmek. Araba yokturdu. Renault vardı. Renault'la da olmuyordu. Şimdi bir tane araba aldık. Ee, arkası pick-up.
Abi
Artık bundan sonra istediğim yere götürür, istediğim yerde videolarını çekerim. Karo'yla da artık e, bazı arkadaşların, çiftlik sahibi olan arkadaşların, köpek besleyen arkadaşların yanlarına misafir olacağım.
bende şey var. Evet.
Hani gitmemi istediğiniz yer varsa Sivas çevresinde, ben pek öyle uzak yerlere gidemem. Sivas çevresinde gitmemi istediğiniz yerler varsa Karo'yla misafir olurum arkadaşlar. Sizler için videolar çekerim.
Şeyin
Yorumlara yazarsınız.
he, kafes satarlar. He, şeyde Kangal'da var. Bu iki gün, iki üç gün asılı dursun.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
O halde
Allah'a emanet olun.
ondan sonra
Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet arkadaşlar. Yolda ışkını da topladık arkadaşlar.